Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son maçlarda bakalım takımlarımız neler yapacak. Trabzonspor Milan'ın konuk ediyor. Son maçta dört bir yeniliyor. Üzücü bir skor. Beşiktaş ise Young Boys'a konuk oluyor. Kazanırsak belki iki takımımız da çıkar diye düşünüyorum. Hemen sonuca geçelim. üç bir kazanıyoruz. Evet, çok güzel. Bakalım puan durumunda takımlarımız ne durumda? Trabzonspor on iki puan, Beşiktaş da dokuz puanla gruptan çıkıyor. Son on altıdayız. Son on altıda Trabzonspor'un rakibi Sparta Prag. İlk maç deplasmanda güzel skor alan çocuklar. iki bir kazanıyoruz. Çok iyi. Beşiktaş'ın rakibi Paris Saint Germain. Çok zor. İlk maç kendi evimizde. Hadi güzel bir skor alalım. üç bir kaybediyoruz. Normal ama üzücü. Keşke kazansaydık. Trabzonspor rövanşta Sparta Prag'ı ağırlıyor Akyazı'da. Bakalım ne olacak? Bir iki iki berabere kalıyoruz ve son on altıdayız. Helal olsun çocuklar. Beşiktaş maçının rövanşına geçiyoruz. İlk maçta yenilmiştik. Şimdi deplasmandayız. Yine üç bir yeniliyoruz ve Beşiktaş seriye veda ediyor. Şampiyonaya yapacak bir şey yok. Son on altı turunda bakalım Trabzonspor'un rakibi kim? Juventus. Çok zorlu. İlk maç Akyazı'da. Hadi güzel bir skor elde edelim. bir bir berabere kalıyoruz. Yani kötünün iyisi. Deplasmanda bir sıfır kazanırsak çok iyi olur. Hemen geçelim. Deplasmanda bakalım ne yapacağız. Hadi çocuklar. bir bir berabere kalıyoruz ama penaltılarda eliyoruz. Helal olsun çocuklar size. Çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finalde rakibimiz Arsenal. Çok zor. Hadi çocuklar, güveniyoruz size. İlk maç deplasmanda. Hadi çocuklar. bir sıfır kazanıyoruz. Çok güzel. Hemen rövanşına geçelim. Seriyi bozmayalım. Maalesef beş iki kaybediyoruz kendi evimizde. Çok üzücü. Takımımız çeyrek finalde eleniyor ama güzel skor. Bu tarz seriler için beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum.